on bir Mart iki bin yirmi beş Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Değerli takipçilerimiz, şu an ekranda gördüğünüz on beş bin yıllık genetik geçmişe sahip dünyanın ilk buğdayı diyebileceğimiz en organik, en verimli, kendinden şifreli üç genomlu olan dünyanın ilk buğdayıdır arkadaşlar. Çok şükür beş yıllık bir emeğimizin sonucunda yeteri kadar çoğaltabildik arkadaşlar. Çok çok önemli bir e, buğdayımız. Bilinen bütün hibrit buğdayların babası, bilinen bütün buğdayların atası, e, on beş bin yıllık genetik geçmişe sahip olan, adına belgeseller e, düzenlenen, tanıtımı yapılan, fakat bizlere asla verilmeyen hibrit buğdaylarla oyalanılan, çiftçinin bağımsızlığını elinden e, alıp da ondan sonra her yıl tohum satma peşinde koşan firmalar veyahut da işte dış güçler tarafından yıllar önce bizim elimizden alınmış olan Türkiye Kırmızısı buğdayımız arkadaşlar. Adı üzerinde bin yedi yüz kırk sekiz yılından belli tescilli Türkiye Kırmızısı ismi arkadaşlar. Amerika Kansas'ta Türkiye Red diye geçer. Ee, buradan götürülüp orada üretilip ondan sonra Amerika'yı dünya tahıl ambarı yapan, bizlere de hibrit buğdaylar verilip bizleri de çiftçiyi de mahrum eden sistemin başrol oyuncusu işte bu Türkiye Kırmızısı arkadaşlar. Her türlü iklim şartına uyumlu, çok yüksek verimli, organik. Her yıl tohumunuzu alıp yeniden ekebiliyorsunuz arkadaşlar. on beş bin boy-, yıl boyunca ekilmiş. Nasip olursa biz ve bizden sonraki nesillerde bir on beş bin yıl daha ekebilir. Arkadaşlar bu gördüğünüz bir tarihi eser. Kıymetini bilelim. Kotamız kısıtlı arkadaşlar. Ee, isteyen arkadaşlar bizleri arayıp siparişini verebilir. Ağustos ayında teslim edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bunlara hiçbir şekilde kimyasal gübre kullanılmadı. Ekini görüyorsunuz. Şöyle civarı da şöyle ufaktan bir gösterivereyim. Burada sadece Marmarasol mikrobiyel e, taban gübresi ve üstüne de şu an veriyorum zaten. E, Marmarasol mikrobiyel bakteriyel gübre kullanıldı arkadaşlar. Başka hiçbir şekilde kimyasal gübre yok. Ve ekinimizin şeklini, şemalini görüyorsunuz. Bundan önceki geçen e, sıcaklarda, sıcak diyorum pardon, soğuklardan hiçbir şekilde etkilenme yok. Burası sulu bir arazimiz. Diğer tarlalarımız kıraç. E, hemen hemen verim aynı gibi görüküyor. E, şeyde bakacağız, hasatta bakacağız. Tabi sulanan olan yerler elbette fazla olacak. E, sulu arazideki tonajlarımız bin iki yüz elli bin üç yüz civarında. Kıraç arazilerde altı yüz elli sekiz yüz civarında verimi var arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bereketli bir sezon diliyorum.